Diyarbakır, Mardin yolu üzeri canlı hayvan borsası yanında yolun sağ tarafına park etmiş halde bekleyen bombalı araç polis çevik kuvvet aracının geçtiği sırada patlatıldı. sekiz polisin ve bir sivil vatandaşın yaralı olduğu öğrenilen patlamada yüz on iki itfaiye ve özel harekat ekipleri de olay yerine sevk edildi. Açıklamada zırhlı polis minibüsü içerisinde bulunan dokuz kişi kontrol amaçlı hastanelere sevk edilmiş olup herhangi bir hayati tehlikeleri bulunmamakta olduğu ifade edilirken konuyla ilgili iki şüphelinin gözaltına alındığı kaydedildi. Olayla ilgili olarak İçişleri Bakanı Süleyman Soylu da iki kişinin gözaltına alındığını açıklayarak Diyarbakır'da göreve giden polis aracımız geçerken sıfır beş onda park halindeki araçta patlama meydana gelmiştir. Tedbiren polis arkadaşlarımız hastaneye götürülmüşler ve ayakta tetkikleri yapılmıştır. Olayın faili olduğu değerlendirilen iki kişi gözaltına alınmıştır şeklinde açıklamalarda bulundu. Öte yandan Diyarbakır Valisi ve Büyükşehir Belediye Başkanı Ali İhsan Su, olay yerinde incelemelerde bulundu. İncelemelerin ardından gazetecilere açıklamalarda bulunan Su, meydana gelen patlamada yaralanan dokuz kişiden sekizinin polis, birinin de sivil olduğunu belirtti.
Hepimize geçmiş olsun. Ee, efendim bu sabah saat beşi on geçe sularında Çevik Kuvvet otobüsümüz göreve giderken e, park edilmiş bir araç patlatılarak e, saldırı yapılmıştır. Terör saldırısı gerçekleştirilmiştir. E, Allah'a şükürler olsun. E, e, arkadaşlarımız sadece e, kontrol amaçlı olarak hastanelere sevk edilmiştir. dokuz arkadaşımız, yedisi taburcu olmuştur. Ayakta tedavileri yapılıp iki arkadaşımızın da onlar da şu anda e, yine kontrol altındalar. Herhangi bir hayat tehlikeleri yok. Birkaç saate kadar onlar da taburcu olur e, inşallah. E, olay arkadaşlar, iki e, şüpheliyi gözaltına aldık. E, bu aracı bir araç kiralanmak suretiyle yol kenarına getiriliyor. Aracı kiralayan şahsı, e, buraya getirip patlatan şahıs olduğunu değerlendirdiğimiz şahsı ve onu olay sonrası götüren, taksi süren şahsı e, gözaltına aldık. Lice'de efendim gözaltına alınmışlardır. Olayla ilgili tahkikat devam etmektedir.